Hususiyle milli eğitimdeki öğretmenler, öğrencilerin okuma ve öğrenmeye karşı meraklı olmamalarından ve resmi formalitelerin boğuculuğundan dolayı öğretmenliği iaşeye bir vesile, herhangi bir meslek gibi görmeye başladıklarından şikayet ediyorlar. Sizin duygu ve düşüncelerinizdeki muallim açısından bu şartlardaki öğretmenlerle görüşüyor olsaydınız onlara neler söylerdiniz?
İnsanların en hayırlısı insanlara hayrı öğretendir deniyor. Mesele mutlaka bilme bilmemeye dayandırılacak olursa Kur'an-ı Kerim'de bilime çok önem veriliyor. Seyyidina Hazreti Adem'in meleklere faikiyeti potansiyel olarak onda ilmi açık bulunması öne çıkarılıyor. Hazreti Üstad da o meseleye farklı yaklaşarak ahir zamanda her şey netice itibariyle ilme dayanacağından bahsediyor. Tabir diğerle Seyyidina Hazreti Adem'de icmali mevcudiyeti bulunan bir şeyin Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin kemale ermesi gibi onun da kemale ermesi şeklinde ele alıyor. Dolayısıyla ahir zamanın en mergup metaı, herkesin arkasından koşması gerekli olan şey ilim deniyor. Şimdi muallim de bu meselenin mimarı oluyor. Bu meselenin bir fikir işçisi oluyor. Bu meselenin temsilcisi oluyor. Dolayısıyla bir taraftan mesele dini kaynaklı. Buna önem vermek lazım. Bir diğer yanı itibariyle bizim için bugün kendimizi, kendi kültürümüzü, dinimizi, diyanetimizi anlatma mevzunda çok önemli bir yoldur. Değişik yollar insanlar kullanabilirler. Mesela hekimliği bir insan kullanabilir. Yani hasta zayıf bir insandır. Hasta muhtaç bir insandır. İhtiyaç içinde kıvranan, muzdar bir insandır. Izdırarına çare bulan bir insan, hacetini gideren bir insan ona medyun olur. Ona dediği bazı şeyleri kabul ettirebilir. Yani onun maddi rahatsızlıklarını tedavi ederken aynı zamanda onun manevi rahatsızlıklarına da inebilir. Bu da bir yoldur. Fakat gördüğünüz gibi dolambaçlı bir yol. Ama muallimliğe gelince bu eline verilen müfredat programı içinde evirir, çevirir, şöyle yapar, böyle yapar. Allah'ın izniyle mutlaka duygusunu ve düşüncesini talebenin sinesine boşaltır. Bir derdi varsa, bir davası varsa her gün ruhu bir kısım ilhamlarla coşkun talebelerin karşısına çıkar. Bütün mevhibelerini ve varitlerini bu talebelerin sinesine boşaltabilir. Siz de belli ölçüde belki yapmışsınızdır bunu. Hepimiz de belli ölçüde o işin içine girdik çıktık. Zannediyorum yani insanları yontma, şekillendirme, adeta bir abide, bir heykel gibi ortaya koymanın, rahatlıkla ortaya koymanın Yollarının en elverişlisi öğretmenliktir. Zaten böyle olduğundan dolayı birinci şıkka bağlayalım. İhtimal, Kur'an ona o kadar önem atfediyor yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla onun üzerinde duruyor. Ve ilim bir yönüyle peygamberlik mirası olarak gösteriliyor. Herkes evlatlarına mal, mülk, dünya, menal adına bir şeyler bırakır. Enbiya-i İzam ilim mirası bırakırlar diyor. Yani önemli bir mesele. Demek böyle önemli olduğundan dolayı kitap ve sünnette o mesele önemle bakıyor. Üçüncü bir mesele, ilimlerinin temel esprilerine inince zannediyorum her şeyden girizgah bulunabilir. Roja'nın Meçhul Kainat kitabına bakınca herkes bir yönüyle kainat mimar diyor, sani, sanatkarı. Hendeseye göre kainatı kurmuş. Yani hendeseye göre kainatı ele alacak olursanız makul bir izah getirebilirsiniz ona. Kimisi demiş ki matematiğe göre alınmış. Kainatın mimarı mutlaka her şeyi matematiğe bağlamış. İşte girilir yani o noktadan. Ciddi bir riyaziye hakim her şeyin ruhuna. Biyoloji girebilirsiniz oradan, fizik oradan girebilirsiniz, kimya oradan girebilirsiniz, anatomi oradan girebilirsiniz, fizyoloji oradan girebilirsiniz, jeoloji girebilirsiniz. Bütün bu ilim dalları bir yönüyle meseleleri Cenab-ı Hakk'a yönlendirmek, hep onu anlatmak adına Hazreti Üstad risaleleri de biraz ona göre planlamış, şekillendirmiş, ona göre resmetmiş, ilimlerin üzerine bina etmiş, kurmuş o meseleyi. Şimdi bu bizim için çok elverişli bir şey olduğundan dolayı Necip Fazıl tabiriyle öz beyinleri burnundan aksa yine o yolda durmalılar, sabit kadem olmalılar. Muallimlik okumalılar, muallim olmalılar, her şeye rağmen bu alanda hizmet etmeliler. Bir yönüyle insanların ruhuna girme mevzunda, bir yönüyle temsile tercümanlık yapma mevzunda öğretmenlik çok önemli. Yani güzel davranışlarınız olur filan ama davranışın okunması için de dile ihtiyaç vardır. Davranışı biz temsile esas alıyoruz. Dili tali derecede ona bağlıyoruz. Diyoruz ki davranışlar tam çözülemediği yerde dil araya girer, tercümanlık yapar. Esas davranıştır. Bunun için de öğretmenlik çok önemli bir vasıtadır, bir vesiledir. O enstrüman mutlaka kullanılmalı. Bir diğer mesele de hem tavırlarınızla göstereceksiniz hem anlatacaksınız. Hem de mekteplerde muallim olma mevzu sadece karşınızdaki talebeleri muhatap alma demek değildir. Şer'i şehadetleri makbul olmayan çocuklar dünyanın en güçlü şahitleridir. Çünkü çocuktan al haberi diye bir atasözü var. Ne söylerlerse onlar inanılır onlara. Şimdi aileler gelip bizim arkadaşlarımız hakkında bir kısım hüsnü tevillerde bulunuyorlar.
Hüsnü zanlarda bulunuyorlar. Bunlar talebelerden geliyor, o çocuklardan geliyor. Evde diyor ki bize şöyle centilmence davrandı. Derdimizi böyle dinledi. Problemimize şöyle çare buldu. Biz az üzüldüğümüz zaman geldi gamımızı, gussemizi şöyle dağıttı bizim. Bizimle böyle alakadar oldu. Bir de meseleyi ailelere gitmeye kadar götürürlerse şayet, öyle bir diyalog tesis ederlerse, dolayısıyla bir talebe vasıtasıyla koskocaman bir oymakla münasebete geçme demektir. Yani her çocuğun bir dayısı vardır, bir amcası vardır, bir kardeşi vardır, bir abisi vardır, bir ablası vardır, bir annesi vardır, bir babası vardır. Burada aile yapısı bozulmuş, dede nene falan yok diyorsunuz ama icabında elinden tutarsınız onları huzur evi veya darul aceze, bir de sen oğlum oraya götürelim falan dersiniz. Çok farklı bir şey. Yani bizim aile telakkimiz, bizim işte yuva felsefemiz, bunlar çok farklı şeyler. Onlara da çok orijinal gelir. Dolayısıyla bir insan demek değildir. Şimdi bu kadar getirisi olan bir mesele bence meşakkati ne kadar olursa olsun ona girilmeli. Maaşı ne olursa olsun, kutu layemut olsun. Her şey para üzerine dönmüyor. Dünyanın en fakir insanları peygamberler. İnsanlığın gönülleriyle oynayan, onları yönlendiren ve dünyayı harekete geçiren, dünyaya yeni hayat bahşeden de yine peygamberler olmuşlardır. Bediüzzaman maddeten dünyanın en fakir insanıydı. Var mı günümüzde onun kadar insanların duygularıyla, düşünceleriyle oynayabilen bir insan? Çok önemli değil o mesele. Bu onlar almasınlar, etmesinler, ille suni fakirliği seçsinler demek istemiyorum ben. O her şey demek değildir bence. Burada farklı bir zenginlik var. Siz gönülleri satın alıyorsunuz, hisleri satın alıyorsunuz, duyguları, şuurları satın alıyorsunuz. Onları Üstadın Mesnevi Nuriye'deki ifadesiyle hayvaniyetten çıkarıyorsunuz, cismaniyeti terk ettiriyorsunuz, kalp ve ruhun derece hayatında yüzdürüyorsunuz. Arkadaşlarımız burada Columbus'ta ve Cleveland'de okul açtıkları zaman o siyahi talebeler hoca ders takdir ederken kalkıp burada raks ediyorlardı, dans ediyorlardı. Yumuşak davranın dedim. Olsun yani, raks ederken yine ders anlatın onlara dedim. Sonra belki bazıları uslandı. Uslanmayan bir iki tane oldu. Şimdi katlanma demektir. Esasen muallimliğin bir diğer yanı kupkuru bir mermerden bir heykel meydana getirmeyi. Onu şekillendireceksin, bir kalıba, bir kılığa sokacaksın. Potansiyel bir şeyi hakiki realite planında insan haline getireceksin. Onun sivri yanlarını yontarak işte onu düz bir insan haline getireceksin. Bu yani zoru o. Çok zor bir mesele bu. Dert edineceksin bunu. Muallimlik çok zor bir şey. Zor bir şey ama fakat işte bağışlayın, özür dilerim ben. Kıvır zıvır insanlardan işte insan çıkarıyorsun sen orada. Devri Risalet Penahi'de o reşalara bakın yani. En vahşi, en bedevi adetlerinden müteassıp, böyle bir damlacık bir işi bahane yapıp hemen kan döken insanlardan Medeniyet muallim insanlar çıkarıyor yani. Ve mahbubu kulüp oluyor. O insanlar oraya ilk defa girdikleri gün bağırıyor kapıdan. Abdülmuttalib'in oğlu Muhammed kim bunların içinde diyor. Fakat bir gün geliyor ki diyor, başımızda kuş var gibi yanında konuşmuyorduk diyor. İşte asıl mesele budur. En büyük muallim de odur. En büyük mürşit de odur. Eğer Enbiya-i İzam bu vazifeyle gelmişse bence öyle vahşi insanlardan dosdoğru insanlar çıkarma, başımızın tacı insanlar çıkarma, Kur'an'ın mucizesidir sahabe-i kiram. Kur'an'ın terbiyesiyle o hale gelmiş. Mümkün demek bu. O zaman biraz sancı çekeceksin fakat insan kazanacaksın. Ve onlar sana ömür boyu dua edecekler. Onların hasenatının bir miktarı senin defteri hasenatına da kaydolacak. Bunun için insan her şeye katlanır. Burada istidradi, fahir de saymayın. Bir şey daha söyleyeyim. Ben 67 yaşındayım. Bugün bile Kestane Pazarı'nda tahta kulübede samimi söylüyorum. Biraz nostaljiye de verebilirsiniz. Bana orada yine idarecilik verseler ben gider yine o şeye katlanır ve yaparım. Belki bazı arkadaşlarımız bu şeyleri şimdi küçük görürler. Hayır değil, ben küçük görmem yani. Yine meşgul olurum. Bana bazıları dediler ki sen hala elle alemle böyle kitaplarla okuyor, ders mi okutuyorsun dediler. O okutmanın, o meşgul olmanın, o insanlarla düşüp kalkmanın böyle düşük seviye gibi görüyorlar. Bana göre en yüksek seviyedir o. Veya işte insanı en yüksek seviyelere alıp götürecek çok önemli bir yerdir, önemli bir noktadır. Onu çok aziz bilmek lazım. Onu bir peygamber mesleği gibi algılamak lazım. Ve elden geldiğince de öyle değerlendirmek lazım. İnsana yapılan yatırım, insana yapılan hizmet her şeyden çok mukaddestir. Dünyanın bağının, bahçesinin bahçıvanı olsanız, 3 tane insana hizmet kadar kıymet ifade etmez bu. Hatta sultan olsanız, insanları insanlığa yükseltme kıymetinde bir şey ifade etmez. Ama bu demek değildir ki ne kadar insanı işte el attıysanız tamam onları kazandınız. Hayır, olmuyor bu. Yani en mükemmel insanların huzurundan bile ayrılıp giden, zayi olan dünya kadar insan oluyor. Fakat hizmet zatında çok önemli. Bir diğer mesele de insan o işi böyle birinci işi olarak kabul eder. Oturur kalkar. Hep o sancıyla gözlerini açar kaparsa Cenab-ı Hak çok şeyler ilham eder ona. Çok şeyler lütfeder. İnanmak lazım. Sayeni boşa çıkarmaz onu. Bize gayret düşer. O himmeti edecek, lütfedecek Allah'tır Celle Celaluhu. Tıpkı demiş, dede himmet, kul gayret demiş. Rabbim lütuf, Rabbim mevhide, Rabbim varidat. Bu da size der ki kullarım gayret.
Allahümme a'inna ala zikrik ve şükrik ve hüsnü ibadetik. Allahümme inna neselükel huda ve tuka vel afafe vel ghina. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi.